Sabahın 5'inde başlar bizim hikayemiz. Ümraniye Belediyesi Halil İbrahim Sofrası Aşevi çalışanları erkenden gelirler işlerinin başına. Yakarlar ocaklarını ve aşkla, sevgiyle yaparlar yemeklerini. Üzerlerinde her gün yemek bekleyen 3000 ailenin sorumluluğu vardır. Bunu bilirler. Ne güzeldir insanlara umut olmak. Ne güzeldir beklenen olmak. Halil İbrahim Sofrası Aşevi'nde pişen yemekler, Ümraniye Belediyesi araçlarıyla ihtiyaç sahibi ailelerin adreslerine tek tek teslim edilir. Bizim için yemeklerin güvenliği çok önemli. Yapılan her yemeğin örneği, şahit numune dediğimiz bir yöntemle steril poşetlerde saklanmakta ve doğacak herhangi bir sıkıntıda incelenmektedir.
Adım İsmail Çınar. Ümraniye Belediyesi'nin Halil İbrahim Sofrası Aşevi'nde aşçıbaşı olarak görev yapıyorum. Burada günlük yemek yapıyoruz. Yemek dağıtımlarını da buradan ekip arkadaşlarımızla beraber Ümraniye'nin bütün sokaklarına girerek dağıtım yapıyoruz. Şimdi sabah 5'te işbaşı yapıyoruz. Yemekleri pişirmeye başlıyoruz. Pişen yemekler insanların, vatandaşların durumuna göre sefer tasıyla veya plastik kaplara dolduruluyor. 7 tane aracımız var, 7 tane dağıtım arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımız her gün bu sefer taslarını bağlayıp Ümraniye'nin her sokağına, her vatandaşımızın evine kadar bir tas verip bir tas almak şartıyla her gün teslim ediyorlar yemeklerini. Günlük aşevinde ortalama 3000 kişilik yemek çıkıyor. Bu 7 arkadaşımız kendi mahallelerinde kaç tane ev varsa evdeki sayılara göre araçlarını yükleyip bütün vatandaşlarımıza her gün sıcak yemeklerini teslim ediyorlar. Adresler şu şekilde: araçlar yüklendikten sonra her araç belirlediği kendi mahallelerine mahalle sırasına göre, vatandaşın öncelik sırasına göre şeker hastası olan, tansiyon hastası olan, kalp hastası olan, ilaç kullanan vatandaşlarımız var. Bunların ilaç saatlerinden önce yemeğini yetiştirmemiz lazım. Saat 10 gibi bütün araçlarımız buradan çıkmış oluyor. Adres sırasına göre bütün vatandaşlarımıza dağıtılıyor. Tekrar geri dönüş yapılıyor. Bizim mevsimdeki sebzelere göre gıda mühendisimizle beraber bir pano hazırlıyoruz. Hazırladığımız panoda işte haftada bir gün bakliyat oluyor, bir gün sade et, bir gün sebze, bir gün tavuk yemeği, bir gün etli sebze ve bir gün sadece hafta sonları da işte sadece et şeklinde kalorisine göre yemekler hazırlıyoruz. Kalorisi düşük olan yemeklerde o hafta tatlı ilave ediyoruz. Haftada 2 gün meyvemiz var. Ayrıca zeytinyağlarımız da var.
Mevsime göre değişik değişik hazırlayıp pano olarak sunuyoruz. Bu panoya da uyuyoruz. Temizlikle ilgili biz temiz ve güvenli bir ortamda çalışıyoruz. Vatandaşlarımız müşteri olsunlar. Yaptığımız yemekler her gün denetleniyor. Bizim belediyemizin de bir gıda mühendisi var. Gıda mühendisimiz her gün denetliyor yemeklerimizi, numunelerimiz de alınıyor. Gıda mühendisimiz de burada zaten. Sait Bey, her gün yemeklerimizi denetliyorsunuz, numunelerimizi de alıyorsunuz. Bizim gıda mühendisimizsiniz aynı zamanda. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Biz yıllık gıda ihtiyacımızı önce belirliyoruz. Buna göre bir teknik şartname oluşturup kuru gıdayı, etimizi, tavuğumuzu, donuk ürünlerimizi teknik şartnamemize göre istediğimiz kalite ve standartlarda marka bilinirliği yüksek ürünlerden önce ürünleri tedarik ediyoruz. Gelen ürünleri önce bir kontrol ediyoruz. İstediğimiz teknik şartname ve standartlara uygun mu? Uygunsa ona göre depolarımıza yerleştiriliyor. Aşçılarımız bunu menüye göre yemekler hazırlanıyor. Biz de her gün günlük şahit numune alıyoruz. Yaklaşık 250 gram civarında. Bunu 72 saat boyunca soğuk hava depomuza saklıyoruz. Hem mutfak hijyenini hem personel hijyenini hem gerekli eğitimleri de ara ara yapıyoruz.
Ümraniyeliler rahat olsunlar. Burada ekibimizle, gıda mühendisimizle, diğer arkadaşlarımızla bütün yemeklerimizi güvenle üretip size teslim ediyoruz.